Param var mı lan top hey hey. bana vandal atsana vandal Silahsı sattık la Eyvallah hehe he, param vardı ki <laughs> Şaka şaka Oğlum beni sıkılandırma Adam çocuk ne lan Ne Mide iki kişi var. Ne oluyor lan? Oğlum kara helal, helal. Adam önüne çıktı ya. Adam Allah'tan onu görmemiş. Adama iki buçuk saniye baktı böyle. Adam baktı acaba bizden mi değil mi diye herhalde böyle baktı, inceledi. Sonra ateş etti. Aga be yok böyle şey. Ne derdi? Aga be. Kör oldum. Kör oldum. <laughs> Gel de kale solak ver kaldı maç. <laughs> Gel de kale bak. Sen minik ace tozunu almadın. Çık <laughs> çık çık çık. Şu an sana geliyorlar ha. Gelin <laughs> lan. Onu öldür lan. <gülüyor> Türk. Lan <laughs> Attım ben bu silahı bok gibi. Oğlum bir bak bir dinle lan Salak salak konuşma lan Salak salak konuşma lan salak salak, salak salak konuşma lan Allah belanızı versin be Bak gördün mü? Gör bak Gör gör Hadi biraz hareket Göber artık göber Göber lan Görüş sağlıyorum Ölelim Nazlı Ölelim Dık Bir var Görelim mi onu? Et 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 Gireyim Attım işte İşte takım oyunu. işte yürek, işte cesaret. işte fedakarlık, işte adamlık, işte sonra <gülüyor> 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 Öl öl öl. Aga, ölsene be. Oğlum bundan sonra bundan sonra gidip CS oynuyorum ya mesela. Ha. Oynayamıyorum. oynayamazsın tabii oğlum. 15 20 kilancı alıyorum Oynayamazsın tabii lan. Boş yapma. <laughs> Öldürür lan Tamam lan Kusura bakma lan Abi kişi aldı Aga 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 nasıl vurdum Avlıyorum lan Gelin lan O tek başına takılan kim? Numenor ne? Bak şimdi buradan atıyorsun şöyle Ah be çalamadım Kuş. 11 2 helal olsun onlar hala deniyorlar. İşte azim, işte feraset. Tuz i̇şte tuz. <laughs> tamam tamam. Şey Oğlum zamanı oyna. Vurcam ağzını he. Zamanı oyna biz ya. Sunalım. Tam ses şey katıyorum işte feraset işte <gülüyor> tam, tam <gülüyor> falan diyor Mal herif. Sana şu Allah'tan bir şey söylüyoruz lan. Zamanı <laughs> oyna Biz mi kuruyoruz o mu kuruyor? Onlar kuruyor. Sen neyi acele ediyorsun? He. Ha. hayır yok biz kuruyormuşuz. <laughs> Oğlum evet. mal gibi oynuyor. Ne oluyor lan, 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 işte. lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aga. Hadi oynayın lan. Hadi 2 round daha. Alırız ya. Ne 2 round lan? Ben 3 round daha istiyorum lan? Evet, yine boş yapmaya başladın <laughs> Nasıl aldı şu an? Ya boş yapıyor işte. Kavga çıkarmak istiyorum. çıkalım sen de elde alın alın. Ah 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 OHA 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 Oğlum bizim adamlar da geri zekalı adam ölüyor Info vermiyor öl Aynen sus Ha adam ölüyor haritaya bakmak o, zorunda kalıyorum Nerede olduğunu öğrenmek için Ki tahmin ettiğim yerde bile değildi adam Kardeşim öldüğün zaman Öldüğün zaman info atın he info info Bak bak şurada şurada ölün he Tamam mı? Rahat alın O ne be İptenin evladı Uf, nice Oğlum kapın var, da var da ya. Zannı, adamın. Hello kim? Hello hello hello. Bakalım şuna bak. Discord geldi Discord ya. Tamam. Arkadaşlar açık olmak Discord linki var. Basıyorsunuz ona like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, yorumunuzu <laughs> atıyorsunuz. <laughs>